Evet arkadaşlar, benim adım Berfin. Bugün sizlere bir kek yapacağım. Önce malzemeleri saymakla başlayalım. iki tane yumurta, bir bardak şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir bardak yoğurt, alabildiğiniz kadar un, karbonat, bir, bir dilim limon. Hadi yapmaya başlayalım. iki adet yumurta ve bir bardak şekerimizi iyicene köpürene kadar çırpıyoruz. Bir bardak yoğurdumuzu ve bir çay bardağı sıvı yağımızı boşaltıyoruz. Ve tekrar çırpıyoruz. Sıra unumuzu kontrollü bir şekilde boşaltıyoruz yavaşça. Üstüne de karbonatımızı ekliyoruz. üç dört damla limonumuzu sıkıyoruz. Ve çırpmaya devam ediyoruz. Biraz daha un boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kek hamurumuzu yağladığımız tepsiye döküyoruz. Evet arkadaşlar, kek hamurumuzu önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırına atıyoruz. yüz seksen derecede fırına atıyoruz. Ve pişmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, kekimiz hazır.